Herkese merhabalar. Bu şekilde dipten sökülüp atan ve dökülen tırnaklarla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Ben de ilk protez tırnaklarımı kendim yapmaya başladığımda bu tarz problemleri çok yaşıyordum. Bunu aşmak için öncelikle bu törpüyle tırnaklarımızı tamamen temizlememiz gerekiyor. Ee, ben önden itmiştim etleri geriye. Bu kenarda küçük deri kalıntıları kalabiliyor. Bunlar ilerledikçe attırabiliyor protezi. O yüzden her yerini hiçbir şekilde yağ tabakası kalmayacak şekilde törpülüyoruz iki tarafıyla da. Daha sonra primer'ı uyguluyoruz her bölgesinde. Bu zaten çok çabuk kuruyan bir ürün. Primer'dan hemen sonra base katını uyguluyoruz. Base katı çok kalın olmayacak, çok da ince olmayacak bir tabaka halinde sürüyoruz. Daha sonra ultraviyolede bunu kurutuyoruz. doksan saniye falan durması gerekiyor. Hemen şablonumu alıyorum. Şablonu tamamen oturtturuyorum. Kenarlardan boşluk kalmayacak şekilde alt uçlarından yapıştırmaya başlıyorum. Jelimi ilk önce tırnağın ucunda uzantı olan kısmına uyguluyorum sadece. Yani ne kadar uzunluk yapacaksam eğer öncelikle o kısmını sürüyorum. Şeklini tam vermenize gerek yok. Törpüyle zaten düzeltiyorsunuz. Kuruttuktan sonra bir otuz saniye yeterli oluyor. Şimdi normal üst katını uyguluyorum ama dibine değdirmeden, yani tırnak etime değdirmeyeceğim. Hatta arada bir milim civarında bir mesafe bırakacağım ki üzerine ojemi ve top katımı uyguladığımda da tırnak etime değmemesi için o payı almış olması gerekiyor oradan. Kenarlarında tırnağımın kenarıyla protezin kenarının uyuşması gerekiyor. Buradan da atma yapıyor maalesef veya kırılıyor. Emin olduktan sonra tekrar kurutuyorum. Törpüleme işlemine geçiyorum. Kenarlarını tırnağımın kendi kenarından başlayarak öncelikle törpülüyorum. Uzunluğunu istediğime göre ayarlıyorum. Ben tırnağın şekline de çok önem veriyorum. E, uç tarafları ince, dibe doğru kalın oldu mu daha güzel ve doğal bir görüntüsü oluyor. O yüzden uca doğru eğim vererek törpülemeye devam ediyorum. Tam şeklini vermek burada çok da önemli değil açıkçası. Çünkü istediğiniz kadar üst üste işlem yapabiliyorsunuz doğru şekli bulana kadar. Emin olmak için yine bu ince olan törpüyle de törpülerseniz eğer daha net şeklini görebilirsiniz. Hatta burada toz sizi yanıltacaktır. Tozu da mümkün olduğunca ara ara silin ki tam şeklini görebilin. Mesela benimkinde şu anda bombeyle alakalı bir problem var. İkisini yan yana getirdiğimde görebilirsiniz. Bombeyi vermek için tekrardan ben jel uyguluyorum. Dediğim gibi istediğiniz kadar kat uygulayıp istediğiniz kadar törpü yapabilirsiniz bu aşamada. Bazen ters çeviriyorum tırnağımı ki hani bu şekilde görebileyim diye. Tekrar emin olduktan sonra bir daha kurutuyorum. Zaten çıkardığımda şu anda siz de görebiliyorsunuz artık olduğunu. Oje aşamasına geçiyorum. Ojemin ilk katını, çoğu oje iki veya üç kat sürülür. İlk katını sürerken dediğim gibi tırnağımın etine değmeyecek şekilde uyguluyorum. Kenarlarını düzgün sürmeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
Emin olduktan sonra kurutuyorum. Hemen ikinci katını sürüyorum. Kurutma işleminden sonra ikinci katını da çok düzgün bir şekilde uyguluyorum. Tırnak etime değdirmiyorum. Ne yandan ne alt uçtan. Ee, şerit çizgiler kalmaması için bir beş on saniye bekletip ondan sonra kurutuyorum. Hemen arkasından top katımı uygulamaya geçiyorum. Top katın özellikle tırnak etine değmemesi gerekiyor. Çünkü e, top kat ojenizi koruduğu gibi protezinizi de koruyor. Atmasını bu engelliyor. Hemen böyle ben ince bir fırçayla da kenarından alıyorum. Kenar uçlarımı da bununla düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi tırnak etime değdirmeden, yan uçlarını da es geçmeden her yerini sürüp son kez kurutuyorum. Gördüğünüz gibi bütün tırnaklarıma aynı işlemi yaptım. Ben bu şekilde bu tırnaklarımı dört hafta kadar kullanabiliyorum. İnşallah siz de hemen denersiniz, yorumlarınızı paylaşırsınız. Özellikle soran birkaç arkadaşıma çok selamlarımı iletiyorum.